Umarım festivaller tabii ertelenmez. Bazen erteleniyordu bu ülkede. Devam ettirilir. Bunlar çünkü yararlı. Tanıtım için yararlı. Biraz önce ifade ettiğiniz gibi ekonomi için yararlı. Tabii. Çok önemli. Ee, Seferihisar'ımızda yapılan e, Lavanta Festivalimiz, biliyorsunuz orası e, yanılmıyorsam beş altı yıl önce beş dönümle e, Tunç Başkan döneminde bir e, deneme üretimi gibi lavanta başladı. Şu anda yüze falan çıktığını düşünüyorum. Ee, ama ben e, alınmasınlar ama hala amatör görmekteyim yani hmm. oradaki lavanta üretimini. Ee, biraz önce ifade ettiğiniz gibi aslında e, tabii ki agroturizme yarar. Yani çok güzel festival yaparsınız, gelinir gidilir ama biraz önce bahsettim. Bunun içinden yağının çıkması lazım. Bunun içinden tek tek etken maddelerin alınabilmesi lazım. Artı yüz dönüm falan yetmez. Örneğin bunu yapan başka firmalar var. Uçucu yağlar elde edenler. Söke'de var. E, takriben bin küsur dönümde yapıyor bunu. Yani biraz bu konuda e, daha gelişmesi gerekiyor bunun. Hı hı. Ama tabii ki bir başlangıç olarak, eğitim olarak Seferihisar'daki yapılan bu çalışmanın da çok çok önemi var. E, bir e, agroturizme de dediğim gibi önemi var. Umarım daha da gelişerek bu sürer. Ama bir küçük e, ekleme daha yapayım. E, bütün e, bu konuda gönüllü diyebileceğim ya da e, ya ben aromatik bitkilerle uğraşayım diyenlerin aklına nedense hep lavanta geliyor.
Evet.
Ama bu kadar değil. O kadar fazla ki ve biz neden e, tıbbi aromatik bitkilere bu O S B'yi yapmakla ilgili de giriştik biliyor musunuz? Bizim bu konudaki floramız Avrupa'da yok, tümünde yok, toplamında yok. Bizim bitkisel ve kendi endemik diyebileceğimiz tıbbi aromatik bu bitkilerimizin e, çeşitliliği aslında üç kıtanın birleşim yerinde olmamızdan kaynaklanan bu e, klimadan, mikroklimadan kaynaklanıyor. Dolayısıyla çok önemli. Biz bunun herhalde yüzde onunu falan bile kullanamıyoruz. Bugün yaptığımız sadece bunları topluyoruz, kurutup satıyoruz. Biraz işte uçucu yağlar elde edilmeye başlandı. İşte lavanta örneğinde gördünüz yani.
Hı hı.
Orada kalıyor. Onları daha ileriye götürmemiz lazım.
Çok ciddi yani anladığım kadarıyla ülke ekonomisine katkısı, ihracat kapıları açabilecek önemli bir e, durum söz konusu.
Kesinlikle. Aynen öyle. Aynen öyle efendim. Doğrudur ve katma değeri e, zaten o nedenle de anlamıyorum ben Büyükşehir'in neden e, bu konuda onay vermediğini. Çünkü katma değeri, yani bir başka tarım mümkün diyor benim Büyükşehir'im. Daha önce de İzmir modeli diyordu Aziz Bey.
Hı hı.
Demek tarıma önem veren bir e, iliz biz. E, bir başka tarım böyle mümkün ama işte. Bile yirmi yedi, bir konvansiyonel, yirmi yedi tıbbi aromatik bitki iyi seçersiniz.
Hı hı.
E, konuyu dağıtmayalım.
Evet.
Çok uzun konuşulabilir. Benim bir Instagram sayfam var. Soranlara hemen e, onu gösteriyorum. O da nedir? E, Daha birçok e, tıbbi aromatik bitki var. Buraya bakın. Bunların hepsi Kınık'ta yetişir. E, ve siz bunları e, sor, sormadan ziyade bakınız bu Instagram sayfasına girebilirler.
Hı hı.
Ve burada birçok e, tıbbi aromatik bitki var. Lavanta, lavanta da var tabii.
Hı hı.
Ama burada en çok bilinenlerden.
Lavanta en çok bilinenlerden oldu.
Buradan takip edilebilir. Ne bileyim işte Melissa'sı varmış, e, ne bu, çokoberiler var, e, ginsengler var. Birçok şey bizim burada yetişebilir. Yetişebilirleri buradan bakabilirler.
Evet, evet.
Bunu yapmak isteyenlere de küçük bir yine bir tüyo verelim. Yapmak isteyenler de Yumtrade diye uluslararası bir site var. Oraya girip hangisinin katma değeri çok, ticaret olarak hangisinin hareketi var onu izleyebilirler. Gelip onu ekebilirler. Tabii bize sorsunlar yine bu burada olur mu?
Yani güzel bir tavsiye oldu.
Ben bunu seçtim oradan diye. Biz tabii ki cevap veririz. Toprak kalitesini söyleriz, her şeyi söyleriz. Ama o kararı onlara bırakıyoruz seçimi.
Evet, kolay da bir tarafı var dediniz. Bir internet sitesinden de teknolojiyi de zaman zaman kullanmakta fayda var.
Evet. Aynen öyle efendim.
Şimdi masamızda güzel iki kolonya var. E, Konuyu kolonyalara getireceğim. Çünkü <laughs> biz daha önce de bir araya geldiğimizde kısaca bahsetmiştik. Bugün biraz daha uzun açalım istedik. Kolonyalar şehri İzmir diyoruz. Mesela neden İzmir e, kolonyayla e, anılıyor? E, İlk kolonya İzmir'de mi üretildi? Bundan mı kaynaklanıyor? Şöyle biraz geçmişe yolculuk, yolculuk yapalım istedik.
Peki Ayşegül Hanım. Şimdi tabii ki ilk kolonya nasıl diyeyim profesyonel olarak, çünkü denemeler vesaire olmuştur. İstanbul'da da yapıldığı ya bir karmaşa var tarihle ilgili. Ama en önemlisi profesyonel olarak yapılmaya başlanması bin dokuz yüz on bir gibi İzmir'imizde. Ben ilaç kozmetik üreticisiyim aslen, eczacıyım. Ama firmam olarak ellinci yıla vardığımız için, varmak üzere olduğumuz için daha doğrusu kırkı tamamladık. Bir sosyal sorumluluk projesi yapmayı düşündüğüm anda e, araştırdım. İki tane eczacıyı gördüm İzmir tarihinde. Biri Süleyman Ferit Eczacıbaşı, biri de Kemal Kamil Aktaş. Onların haklarında da kitaplar yazılmış. E, bu kitapları incelediğimizde e, görüyoruz ki e, bin dokuz yüz on birlerde eczanede başlayan üretim e, Arap Fırını Sokağı, sonra İkinci Beyler e, vesaire gibi o tarafta Kemeraltı'nda ilk kolonya fabrikası, ilk e, sonra da ilaca dönüyor zaten Eczacıbaşı bildiğiniz gibi.
Hı hı.
Bugün de e, büyük Eczacıbaşı ilaç firmaları falan haline gelmişti biliyorsunuz. E, ama başlangıç kolonya.
Kolonya, evet.
Evet.
Neden kolonya acaba?
Ve <laughs> neden kolonya? Çünkü o tarihte çok da bulunmuyor. Güzel koku da her zaman insanları cezbediyor. Neler var? Misafir karşılama ritüelimizin içinde biliyorsunuz sabunlu bez vardı önce. Evet. Sonra gül suyu falan oldu belki.
Ama kolonya çıktığında biz öyle bir sahip çıktık ki buna, dünyada halen en fazla kolonya Türkiye'de satılır. Bu, yani Türkiye bir kolonya ülkesi aslında. İzmir kolonya şehrinin ötesinde halen, ama buluşu e, Almanya'da, Köln'de bulunduğu için bin sekiz yüz seksen yıllarında Türkiye'ye gelmiş. Çünkü padişah getirmiş öncelikle tabii. Hatta o tarihteki e, üretimi yapan kişiyi çağırmış. E, herhalde kokucubaşı olmuştur o diye düşünüyorum. E, oralardan başlıyor. Ama bin dokuz yüz birde e, mezun olan Süleyman Ferit Eczacıbaşı bin dokuz yüz on birden itibaren üretmeye başlıyor. Fakat tabii alkol pahalı.
Hı hı.
E, yok Türkiye'de, ithal ediliyor. Parfümler, esanslar yine yok, ithal ediliyor. Bugün de zaten e, esansları ithal ediyoruz çoğunu. bin dokuz yüz yirmi altılarda şeker fabrikaları e, açılmaya Alpulu'yla başlıyor ve bunun yan çıktısı da alkoldür. O zaman